Silahları teslim edeceğimiz adam İstanbul'a geliyor. Yüz yüze görüşeceğim.
Kim o?
Cabir, bölgedeki silahlı grupların en güçlülerinden birinin lideri. Anlayacağın, dönüp dönmeyeceğim meçhul.
Siz neye gidiyorsunuz o zaman?
Benim dönüp dönmeyeceğimden daha önemli şeyler var çünkü. Onun için. Yarın sabah ben çıktıktan sonra Halide'yi alıp Yaşar'la beni bulduğun eve götüreceksin. Orayı senden başka bilen yok. Orada bir süre güvende olur.
Ben sizi yalnız göndermem.
Ali Rıza, sence 60'ını devirmiş bir adamın hayatı mı daha kıymetli? Gencecik bir kızın hayatı mı? Hı?
Ben böyle bir seçim yapmak zorunda olduğumu kabul etmiyorum.
Edeceksin. İkimize birden bir şey olursa Halide'yi kime emanet edeceğiz?
Halide uluslararası bir yardım kuruluşuna başvurmuş. Cenevre'ye gideceğini söylüyor. O zaman bir an önce gitmesi daha iyi.
Olmaz. Katiyen.
Orada daha güvenli olmaz mı?
Hayır. Kimliğini değiştirmediği sürece Cabir onu eninde sonunda bulur. Sen onu öyle kendinden uzak tutarak koruyamazsın. Ben meseleyi halledince, yani halledebilirsem sonra istediği yere gider. Olur da gittiğim yerden dönmezsem senden bir söz istiyorum. Halide'nin yeni bir kimlikle yeni bir hayata başlamasını sağlayacaksın. Kimsenin bilmediği, onu tanımadığı bir yerde.
Peki. Söz veriyorum.
Hayatta ne yaptıysam sadece senin için yaptım. Umarım bir gün beni affedersin.